Şimdi yirmi gündür bizi eleştirenlere sesleniyorum. Bizi eleştirip Filistin'in yanında değil de İsrail propagandasının yanında olanlara sesleniyorum. Nasıl Gazi Mustafa Kemal Dolmabahçe önüne dizilmiş donanmalara dönüp geldikleri gibi gidecekler demişlerse, demişse ve onlar geldikleri gibi gitmişlerse, Gazze önüne gelen Amerikan donanması, İngiliz donanması ve dahi diğer donanmalara Gazze'li çocuklara geldikleri gibi gidecekler diyecek ve geldikleri gibi gidecekler. Efendim real politikmiş. Efendim bu yapılır mıymış? Neden söylenirmiş? Reel politik olsaydı Gazi Mustafa Kemal daha Atatürk adını almadığı günlerde geldikleri gibi gidecekler demezdi. Eğer reel politik olsaydı Hasan Tahsin muazzam bir Yunan ordusu İzmir'e inmişken tek başına çıkıp komutanını vurmazdı. Geldikleri eğer öyle olmuş olsaydı Rıdvan Hoca Ulu Cami'ye çıkıp bu bayrak, Fransız bayrağı burada dalgalandıkça bu toprak, bu camide hutbe okumam deyip Maraş halkını ayağa kaldırmazdı. Arkadaşlar, Mescid-i Aksa'da İsrail bayrağı oldukça bize uyku haramdır. Tarih bilincinden yoksun olanlar, vicdandan, adaletten yoksun olanlar bizi eleştirir.